bir Eylül olayı yaşanır ve dünyanın dikkati unutulmuş Afganistan'a doğru yönelir. Kumandan Abdülhak ve Hamid Karzai'nin nüfuzunu kullanmak suretiyle Taliban'ı yok etmek için ülkenin güneyinden harekete geçmeyi istemektedirler. Bu çabalar Abdülhak'ın Taliban tarafından idam edilmesiyle etkisiz hale gelir. Bu sırada Amerika'nın ve dünyanın dikkati ülkenin kuzeyine yönelir. General Dostum'a müracaat ederler ve Taliban aleyhine savaşı General Dostum ile planlarlar. Taliban'ı devirmek için savaş ve mücadele şiddetli bir biçimde başlar. Amerika'nın sağladığı hava desteğiyle ilk önce Mezar-ı Şerif ve onun ardından Cüzcan, Serpol, Faryab, Semergan ve Bağlan bölgeleri fethedilir. General Dostum daha sonra kaçak Talibanların toplanma merkezi olan Kunduz vilayetini tasfiye etmek için gider. Bu sırada Mezar-ı Şerif şehrinde Cenk Kalesi'ne yerleştirilen Taliban esirleri General Dostum'un yokluğundan faydalanarak isyan başlatırlar. İsyan devam eder ve birkaç kişi ordu mensubu ile birlikte Makespan adlı bir Amerikalıyı öldürürler. Sonunda ise onların tasfiye edilmesine karar kılınır. Amerikalılar tarafından General Dostum'un bu kahramanlıkları ve fedakarlıkları hayranlıkla izleniyordu. Makespan'in ailesi Mezar-ı Şerif şehrine gelir ve çocuklarının abidesini görmekten sevinirler. Amerika'nın hava saldırıları karşısında Taliban Kabil'de de direniş gücünü yitirir. Kaçış yolunu seçer. Böyle hassas koşullarda General Dostum esirlerin hayatını düşünür ve savaş esirlerinin haklarını hürmetle karşılar. Hasta esirleri ziyaret eder ve yaralılarını tedavi eder. Orgeneral Abdülraşit Dostum'un insanseverlik duyguları o kadar fazladır ki savaş esirlerine de yurttaşlarım diye hitap ediyordu. Tüm esirlere yeni elbiseler temin etti ve dağıttı. Onlara yararlı öğütlerde bulunarak memleketlerine gitmeleri için yol harçlığı verdi. Böylelikle bini Pakistanlı olmak üzere üç seferde toplam yedi bin Taliban esiri serbest bırakıldı.
بسم الله الرحمن الرحیم. بچه حال شما بخیر. میرین پیش مادرتان، پدرتان، پیش قوم خویشتان. رفتین از طرف ما زیاد سلام بگین و برای همگی سلام بگین. شما نام ما را شنیده بودین، ندیده بودین. ما جنرال دوستم هستیم و خاطر بارها گپ ما امی بوده، جنگ در افغانستان راه حل نیست. ما شکر مسلمان هستیم، در افغانستان یک دولت اسلامی می‌خواهیم.
Esirler serbest bırakılıp memleketlerine gittiği sırada tekbir getirerek "Yaşasın General Dostum" sloganlarıyla ve sevinçle memleketlerine doğru hareket ettiler. Amerikalı bir belediye başkanı kadirşinaslık simgesi olarak bağlı bulunduğu şehrin anahtarını Mezar-ı Şerif'te düzenlenen törenle General Dostum'a takdim eder. General Dostum'un Afganistan'ın mütecaviz Taliban'ın şerrinden kurtulmasındaki gösterdiği başarılı rolü için şükranlarını sunar.